<laughs> Mimu ve Dostları.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçeye gidip sebzeleri öğreneceğiz. Hadi bakalım, çok eğlenceli olacak. Miau. Ben de yanınızdayım. Bakalım neler göreceğiz. Hav hav hav. İlk sebzemiz havuç. Arkadaşlar, havuç turuncu ve çok sağlıklıdır.
Ben havucu çok seviyorum çocuklar.
Domates de çok güzel.
Biber ve brokoli de harika sebzelerdir çocuklar.
Hangi sebzeyi çok seversiniz çocuklar?
Sebzeleri öğrenelim: havuç, domates, biber, brokoli. Hepsi sağlıklı, hepsi renkli. Sebzeleri seviyoruz biz. Sebzeleri öğrenelim: havuç, domates, biber, brokoli. Hepsi sağlıklı, hepsi renkli. Sebzeleri seviyoruz biz. Sebzeleri öğrenelim: havuç, domates, biber, brokoli. Hepsi sağlıklı, hepsi renkli. Sebzeleri seviyoruz biz. Sebzeleri seviyoruz biz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki macerada buluşalım.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.